on ikinci yüzyılın ortalarında Orta Doğu coğrafyası Haçlı seferlerinin yarattığı büyük yıkımla sarsılıyordu. Büyük İslam şehirleri yağmalanmış ve kutsal topraklar ne yazık ki kanla yoğrulmuştu. İnançların birbirine çarptığı ve halkların birbirine karıştığı bu kaos ortamında Irak sınırları içinde kalan Tikrit şehrinde tarihin akışını değiştirecek bir çocuk dünyaya geldi. Takvimler bin yüz otuz yedi veya bin yüz otuz sekiz yılını gösterirken doğan bu çocuğun adı Yusuf bin Necmeddin Eyyub idi, ancak tarih onu tek ve efsanevi bir isimle Selahaddin Eyyubi olarak hatırlayacaktı. Kürt asıllı bir ailenin ferdi olan Selahaddin'in babası Necmeddin Eyyub, bölgesel bir yönetici ve son derece yetenekli bir askerdi. Selahaddin henüz çocuk yaşlardayken hem savaş sanatının inceliklerini hem de İslami ilimleri öğrenmeye başladı. Yetiştiği evde konuşulanlar yalnızca kılıç sesleri veya savaş taktikleri değildi. Adalet, inanç, merhamet ve hikmet kavramları onun ruhunu kılıç kadar keskin bir bilgelikle yoğuruyordu. Henüz bir çocukken bile kaderinde büyük işler yapacağı ve Kudüs'ü yeniden İslam sancağı altına alacağı fısıldanıyordu. Selahaddin büyürken Orta Doğu siyasi olarak paramparça bir haldeydi. bin doksan dokuz yılında Haçlılar tarafından işgal edilen Kudüs'te bir krallık kurulmuştu ve Müslüman şehirler birbirinden kopuktu. Türkler, Araplar, Fatımiler ve Abbasiler her biri kendi derdine düşmüş durumdaydı. Selahaddin asıl düşmanın dışarıda değil, içerideki bu derin bölünmüşlükte olduğunu çok erken yaşta fark etti. Bu erken farkındalık, ileride onun politikalarının temel taşı olacak olan önce birleştir sonra özgürleştir ilkesini doğuracaktı. Selahaddin'in hayatını ve vizyonunu değiştiren kişi, Şam ve Halep hakimi olan büyük komutan Nureddin Mahmud Zengi oldu. Nureddin, İslam dünyasını toparlamaya çalışan, adalet ve cihat ruhunu yeniden canlandıran vizyoner bir liderdi. Genç Selahaddin önce ailesiyle birlikte askeri idarede görev aldı ve sonrasında bizzat Nureddin'in sarayında yetiştirildi. Burada öğrendiği disiplin, strateji, İslam hukuku ve liderlik sanatı onun için sadece teorik bilgiler değil, bir gün Kudüs'ü fethedecek karakteri şekillendiren yapı taşlarıydı. bin yüz altmış üç yılına gelindiğinde Mısır'da hüküm süren Fatımi Devleti çökmek üzereydi. Ülkede yaşanan taht kavgalarını fırsat bilen Haçlılar gözünü Mısır topraklarına dikmişti.
Nureddin bu tehlikeyi görerek Selahaddin'in amcası Şirküh komutasında bir orduyu Mısır'a gönderdi. Selahaddin de bu sefere katıldı ve genç yaşında sadece savaşın değil, siyasetin, entrikanın ve ihanetin ne demek olduğunu Mısır çöllerinde öğrendi. Rakip ordular, isyan eden valiler, açlık ve hastalıkla mücadele edilen bu zorlu sürecin sonunda amcası Şirkuh vezir oldu. Ancak amcasının ölümünden sonra genç Selahaddin Fatımi Devleti'nin en yüksek makamına, yani vezirliğe getirildi. Bu görev Selahaddin için sadece bir mevki değil, tarihin kapılarını aralayan altın bir anahtardı. bin yüz altmış dokuz yılında Selahaddin Mısır'ın fiilen en güçlü adamıydı ancak hala resmi olarak Fatımi halifesinin gölgesindeydi. İlk iş olarak Fatımi ordusunu ve bürokrasisini yavaş yavaş kendi güvenilir adamlarıyla değiştirdi. Sünni İslam anlayışını devletin yeni omurgası haline getirdi ve bin yüz yetmiş bir yılında Fatımi halifesinin ölümüyle resmen Abbasi halifesine biat ettiğini ilan etti. Bu hamle, Mısır'ın ve dolayısıyla tüm İslam dünyasının inanç birliğine atılan ilk büyük adımdı. Artık Selahaddin sadece Mısır'ın yöneticisi değil, tüm Müslümanların gözünde bir kurtarıcıydı. Gücünü sağlamlaştıran Selahaddin gözünü Filistin'e ve nihai hedefi olan Kudüs'e dikti. Ancak Haçlılar hala Kudüs'ü ellerinde tutuyordu. Selahaddin düşmanın gücünün dağıldığını, iç kavgalar ve liderlik boşlukları yaşadığını görüyordu. Gazze, Askalan ve Nablus gibi kritik noktalara düzenlediği seferlerle Haçlılara küçük ama etkili darbeler vurdu. Ancak doğrudan Kudüs'e saldırmak için henüz zamanın gelmediğini biliyordu çünkü ona göre Kudüs ancak tamamen birleşmiş bir İslam dünyasıyla fethedilebilirdi. Selahaddin'in asıl savaşı Haçlılarla değil, İslam dünyasının kendi içindeki bölünmüşlüğüyleydi. Suriye'de Zengiler, Halep'te farklı emirler ve Irak'ta sadece adı kalmış bir Abbasi otoritesi vardı. Selahaddin diplomasiyle, evlilik ittifaklarıyla ve zaman zaman kılıç kullanarak bu toprakları birleştirmeye başladı. bin yüz yetmiş dört yılında Nureddin Mahmud Zengi öldüğünde zayıflayan Şam yönetimini devraldı ve şehre girdi. Şam halkı onu bir işgalci değil, adaletin ve düzenin temsilcisi, bir kurtarıcı olarak karşıladı. Artık Mısır'ın, Şam'ın ve Suriye'nin büyük kısmının hakimi oydu. Haçlıların liderleri servet ve güç için savaşırken Selahaddin inanç için savaşıyordu ve bu fark savaşın kaderini belirleyecekti.
bin yüz seksen yedi yılında Tiberias Gölü yakınlarındaki Hıttin Ovası, tarihin en büyük stratejik zaferlerinden birine sahne oldu. Selahaddin Haçlıların en güçlü kuvvetlerini burada dahiyane bir planla tuzağa düşürdü. Haçlı ordusu aşırı sıcak altında susuz bırakıldı ve stratejik tepeler Müslüman ordusunun eline geçti. Nihayet saldırı emri verildiğinde Haçlı ordusu ezici bir yenilgiye uğradı. Kudüs Kralı Guy de Lusignan esir alındı ve fanatik tapınak şövalyeleri kılıçtan geçirildi. Bu zafer sadece bir meydan muharebesi değil, Kudüs'ün anahtarının Selahaddin'in eline geçtiği andı. Hıttin zaferinden sonra hiç vakit kaybetmeden Kudüs'e yürüyen Selahaddin şehri kuşattı. Askeri olarak savunulamaz duruma gelen şehir halkı teslim teklif etti ancak canlarının bağışlanmasını istedi. Selahaddin bu teklifi kabul etti. Şehir yağmalanmadı, kadınlara, çocuklara ve yaşlılara asla dokunulmadı. iki Ekim bin yüz seksen yedi tarihinde Kudüs doksan yıl sonra yeniden Müslümanların eline geçti. Asıl fethedilen şey taş duvarlar değil, insanlığın vicdanıydı. Selahaddin Haçlıların bin doksan dokuz yılında yaptığı vahşetin intikamını almak yerine tarihin en büyük hoşgörü örneklerinden birini sergiledi. Kraliçe Sibilla ve Kudüs soyluları onurlu bir şekilde serbest bırakıldı ve kiliseler yağmalanmadı. Kudüs Hristiyanlar için de kutsal bir şehir olarak açık kaldı. Bu asil tavır, o dönemin Avrupalı tarihçileri tarafından Selahaddin kral gibi davrandı çünkü o kral doğmuştu sözleriyle kayıtlara geçti. Kudüs'ün fethinden sonra yeni Haçlı seferleri dalga dalga gelmeye devam etti. Üçüncü Haçlı Seferi'nde İngiliz Kralı Aslan Yürekli Richard ile efsanevi bir stratejik mücadele yaşasa da Selahaddin her zaman barışa daha yakındı. Sonunda yapılan anlaşmayla kutsal topraklarda silahlar sustu. bin yüz doksan üç yılında Şam'da vefat ettiğinde ardında şahsına ait hiçbir servet bırakmadı. Çünkü tüm malını mülkünü halkına dağıtmıştı. Onun tek mirası adalet, sabır ve sarsılmaz bir inançtı. Selahaddin Eyyubi gücün merhametle nasıl birleşeceğini tüm dünyaya gösterdi ve Kudüs'ün taşlarına şu gerçeği kazıdı: Bu şehir kılıçla değil, kalple fethedildi.